İkramiyeler hesaba yatmış.
Oh be, nihayet.
Bir maaş ikramiye iyi oldu vallahi.
Ne diyorsun? İlaç gibi geldi, harika oldu.
Tabii haklısınız.
Kolay gelsin Şehrazat Hanım.
Size de Nurhayat Hanım.
Bu zarf sizin.
Peki, teşekkürler.
Girin.
Biraz konuşabilir miyiz Onur Bey?
Tabii, otursana.
Hayır, böyle iyi. Ne demek oluyor bu?
O nedir?
Bana 4 maaş ikramiye verdiğinizi belirten mektup. Altında da sizin imzanız var.
Evet. Ama yanılmıyorsam o mektubun altında Kerem'in de imzası var.
Var.
Sorun nedir?
Bütün personel bir maaş ikramiye alırken ben neden 4 maaş ikramiye alıyorum?
Gereksiz alınganlık yapıyorsun Şehrazat.
Alınganlık değil. Bana yapılan bu özel muamelenin nedenini öğrenmek istiyorum. Neden bana 4 maaş ikramiye layık gördünüz? Çocuğum hala tedavi görüyor diye bana acıdığınız için mi? Dün yaptığınız teklif hakkında daha kolay karar vereyim diye mi? Yoksa kendisine biçilen değere itiraz edemeyecek bir kadın olduğumu düşündüğünüz için mi?
Şehrazat yeter. Ben sana senin değerini dün gece söyledim. Ben sana senin değerin benim hayatım dedim. Bu dünyadaki hiçbir değerli nesne, hiçbir güzel söz senin tırnağını karşılayamaz. Ama görüyorum ki sen bana hiç inanmamışsın. Hiç. Şimdi, madem sana yapılan bu özel muamelenin sebebini merak ediyorsun, söyleyeyim. Aynen mektupta yazdığı gibi. Üstün başarıların. Bu senin o ödülü kazandığın gün verilmiş bir karardı. Sen o ödülle bu şirkete dev bir ihale kazandırdın. Her kuruşunu hak ettin. Ama yazık. Her şeyden şüpheleniyorsun artık. Ben sana dün gece kalbimi açtım Şehrazat. Kalbimi. Hayatımda ilk defa bir kadına kalbimi açtım. Sana.
Anlamıyorsunuz. Ağrıma gidiyor. Çok ağrıma gidiyor. Unutamıyorum.
Şehrazat.
Unutamıyorum.
Aa, nesi var bunun? İçeride ne oldu acaba?
Buyurun, istediğiniz başka bir şey yoksa benim çalışmam gerekiyor.
Yok, teşekkür ederim.